Size bir örnek vereceğim. 3000 lira nasıl şirket kurarsın? 1000 liraya bir tane web sayfası yaptırdın. Bir tane Instagram hesabı açtın, bir tane Facebook hesabı açtın. Bunların her birini yurt dışından, internet üzerinden, uzak doğudan, Çin'den, Alibaba'dan nereden isterseniz. Bu arada ben 3000 lirayı çok büyük bir rakam olarak söylüyorum. Ben senin yerinde 3000 lirayla bile başlamam. 1000 lirayla başlarım param yoksa. Bunu ben 9 liraya getirdim. 9 liraya getirdiğim şeyi reklamını girdim. Bunu 49 liradan ya da 99 liradan sat. Bir anda senin var ya günde 20 tane 30 tane kargo yaparsın. Aylık sana bir şey söyleyeyim mi? 5 bin, 10 bin, 15 bin lira para kazanırsın. Sadece şunu getirdiğin 9 liralık şeyle 49 lira yap burada bunu kapış kapış alırlar. Amerika'yı bir daha keşfetme. Benden almazlar deme. O kadar insan içinde benden, senden alacaklar. O kadar insan içinde senden alacaklar. Ne oldu kapalı çarşıda yüzlerce binlerce kuyumcu var. Yanındaki kuyumcu daha benden mi alacaklar demeyip o zaman kapalı çarşıda kuyumcu yanına bir tane daha kuyumcu açmasın. 120 tane daha var yanında niye açmış? Sen de açacaksın. 9 liraya bunu getireceksin 99 liraya sat. Gel dene. Para kazanmama şansın yok ki.